Bu arada bir el vs atalım mı? Sonra ben
Bence sen bir VS'lik mi zamanın var?
aynen biz seninle böyle vs atalım.
Benle değil de bir tane WoW kurayım da oynayalım o zaman.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz abi, iyi misin?
İyiyiz, oynuyoruz. Gel o zaman bir el vs atak.
Nasıl abi, işgalci işgalci?
Güzel güzel. Ama bu oyunu işgalci oynamıyor biliyorsun değil mi? Bilek oynuyor, bilek.
Ha tamam.
Oo, her zaman aslanlar yan yana.
Yapma ya, şansa var ya.
Sen aslanı tanımıyorsun ha. Saplarım ha.
Niye bu kadar az FPS alıyor ya?
Vay.
Yat aşağı iyi.
Lan ne oluyor?
Mermi atamıyorsun lan. Niye böyle oldu?
Sefa'yı her şeyini ciddiye alsam hadi lan, hadi lan
Artık ciddi
Bu çıksa ben zaten bu işi yapıyorum.
Renci.
artık ciddiye alsam mı diyorum ya.
He.
Tamam siz istediniz bekle.
Ufuk mermi at Ufuk. Oğlum yere mi yatmıştın? <laughs> Geliyorum lan. Geliyorum lan.
Hayır hayır hayır. Ya.
Ciddiye mi alıyorsun sen şimdi? <laughs>
Oyunu ben artık unutmuşum.
Poyraz abi. Poyraz abi niye bu kadar az FPS oranlar?
Ya abi bu nasıl bir pusucu?
Oğlum ciddiye aldın lan oyunu.
Oy.
Bir lan.
Poyraz abi bitirsene beni.
Pardon pardon.
Bir dakika.
Nerede o diğeri?
İçeride içeride burada.
Bir dakika Poyraz abi, çok az FPS.
Oo.
Nereye gidiyorsunuz? Pardon.
Gel. Şimdi tava atılmaz mı sana? Tıp.
Ya baygına tava atmak mevzu değil. Ayakta atacaksın, ayakta. Ayakta, ayakta atacaksın, ayakta.
Ay nasıl döndüm ama? Nasıl döndüm ama?
Döndün mü?
Sen mi vurdun beni?
Hop. Evet ben vurdum.
Allah Allah.
Hadi rengin hadi.
Arkadan geldi. Gel gel Engin gel gel.
Ya Poyraz abi. Olmadı bu ha.
Ya sen nasıl bir adamsın ya?
<laughs> Allah.
Evet.
Oğlum full ES yedik lan, bu ne?
Kejo ablacığım korur musun beni?
Ya Poyraz abi arkalama.
Lan nasıl ölme? Bekle bekle.
Yemez yemez oğlum.
Ya gitti alanı öldürdü kendini.
<laughs>
Canları bir.
Hadi Kejo hadi hadi hadi. Yapabilirsin.
Canım yoktu, gördün, canım yoktu.
Mermi kesmedik ki oğlum, her türlü ölürdü o.
Hayır.
Oynattığı an ölürdü. Oğlum bir canı var lan, oyna. Burada burada yere atıyor. Helalsin.
Bilmeyerek gelsen. Dur bekle. Kejo şimdi rushlamıyoruz. Bekle bir saniye.
Ufuk abi mi karşıdaki?
Oha bu adam vurma efektlerinden kazanıyor yoksa.
Poyraz abi.
Gel versen anam başı.
He he.
Gel.
<laughs> Çıkamayacak.
Lan canın kaç lan senin. Oğlum canın kaç lan senin.
Canım full.
Lan canın kaç lan senin. <laughs>
Helal be.
Allah.
Oy. Hadi Kejo koru beni hadi. Hadi Kejo hadi.
Yerden çıkamazsın.
He, Poyraz Bey.
Telefon kastı. Telefon kastı.
Gel buranın içinden.
Telefon kastı. Lanet gelsin.
Yat lan aşağı.
Ya hayır ya sen ne aradın?
Telefonum kastı ya.
Ya oğlum.
Oha!
Allah.
İpe dizerim lan sizi. <laughs>
Ya gidiyor alanı ölüyor. Uy.
Abi no.
Poyraz abi sakin gel.
Ya vallahi düştün diye bıraktım da düşmemişsin.
Sakin gel.
<laughs> Döndüm baktım ölmemişsin. <laughs>
<laughs>
Lan.
Oo, pro pro.
<laughs>
Ya!
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Alamadım maalesef.
Oy.
Lan gel gel, canı yok canı yok.
Bu kimdir buralarda
Vurdum vurdum.
Bitir beni Poyraz abi.
geziyor?
Oy nasıl dönüyor? Abi sen oyunu öğrenmişsin. Vay be.
Ne demek lan oyunu öğrenmişsin? <laughs>
Ay olmadı ya. <laughs> Bitir bari.
Yat lan aşağı.
Ben de oyun gitti.
Bari bitir bitir.
Ya abi siz şaka mısın?
Yat lan aşağı. <laughs> Mermi attın lan mermi. Uy.
Lan lan. Laptopa değdi mouse.
Lan. Lan ya.
Hareket etti.
Oğlum nasıl? <laughs> Bir canı var, bir canı.
Bitir beni bitir.
Git git vur canı var. İçeride bir canı.
Geldi.
Ya sen niye adam
Helal.
Ah be.
araştıramıyorsun ya? Adam canını topladı ya.
Poyraz abi bitir bari.
Yapma ya.
Ya Poyraz abi niye bu bilgisayar o kadar konuşuyor ya?
Hadi lütfen ölme.
Arkaladı valla.
Canı bir, canı bir, canı bir. Canı bir. Canı topladı bir de.
Hadi hadi vur vur. Ya ben saymıyorum. Yo yo ben saymıyorum.
Alan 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 alan. Alanı.
Hayır hayır.
Burada.
Nasıl düşmüyorsun? O kadar vurdum. Daha geldi sen sor.
Bir. Bir. Bu sen alıyordun. Helal sana.
Ya.
<laughs>
Yat aşağı.
Ya hayır ya.
Ağla bakayım.
Kadir diyor ben de geleceğim. Ben bilmiyorum şu an. Yani
Geliyor mu Kadir yine?
evet.
Tamam Sefa, sen bize biraz müsaade et canım.
Poyraz abi beni atma.
Atacağım oğlum.
Poyraz abi ben yeni geldim.
Oğlum. Tamam, bir el oynadık yeter.
Biz şimdi çıkacağız. Bir el oynayacağız, biz çıkacağız.
Aynen.
Sonra gelirsin.
Tamam. Onlar internet kafede şu an.
Kim çıkacak?
İkimiz de benle Kadir'le. İkimiz çıkacağız.
Hadi görüşürüz.
Ondan sonra gelirim.
Bundan sonra gelemez. Hadi hazır verin.
Hadi let's go. Poyraz abi maşallah var ya, sen iyi oynamaya başlamışsın ha.
Oğlum ben de böyle boş bir oyuncu değilim ya.
Sen Kadir'in her yerine verirsin.
I need a weapon.
Oo tamam. Bence siz lobi çekin direkt.
Yatın aşağı. <laughs>
Poyraz abi sakin ol ya. Ben o karşısındayım ya. Beni rahat vuruyor. Sana bak.
Ayaz biraz adam vur.
O abla sinirlendi Rengo.
Beni orada.
Nerede?
Amına şey.
Oy.
Poyraz abi nasıl düşmüyorsun? Düşmen gerekiyordu.
Oha.
Kaçtı.
Evet. Öldüm.
Ulan ta içeri giriyordum, vurdular. Lan dur lan, tava atıyordum lan arkadan adam. Oy burada.
Oy.
Watch out!
Burada burada. Allah.
Her tavayı atamazsın.
Oy o neydi?
Oğlum Kadir ağzına verdim Kadir var ya. Git oyunu 10 gün oynama.
Poyraz abi.
Lan dur lan. <laughs>
Öldü.
Burada ne güzel yere yapmıştım ya.
Ayaz.
Uy.
Ya ölmüyor, ölmüyor.
Merhabalar. O ölmedi.
Oh! Canım yok. Gelme Poyraz abi. Canım. Aa!
<laughs>
Lanet gelsin sana.
Uy.
Bi.
Oy. Oh my god.
Poyraz abi konuşmayacağım. Bunun önceni çıkarırım ha.
Tamam. Arkanda.
Tamam Poyraz abi. Sonra bunun öncünü senden çıkaracağım. Sen dur.
Tamam.
Tamam Poyraz abi. <laughs> Beni bitir bari.
Tamam. Allah.
Bari bitir bitir.
Lan körüm. Beni kör etti.
Kör oldu. Kör oldu.
Aa bilmeyerek ben öldüm.
<laughs> Nere?
Hayır ya. <laughs>
Yok, alana gitti, alana. Sen Kadir'e bak.
Pusuyor burada. Yere yatmış.
Hadi sen bir git eve.
<laughs> Ay. Kaç kaç? 15-24. Ben tava dalarım abi.
Bitiririm beni. Tavayla geliyor Poyraz abi.
Oy.
Aa Kadir.
Ben buna tava dalarım abi. Oğlum bu kör şeyi kim attı?
<laughs>
Lan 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 yemişti lan.
Hadi hadi.
Bana.
Hadi.
Lan.
Ya.
Aa!
Geliyorum lan.
Kim? Deagle, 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 deagle.
Alan.
Hadi burada canı yok. Poyraz abi beni bitir.
Tamam canlar.
Hayır ya.
Geldi.
Hadi canı bir tane vurdum. Bas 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 bas.
Ya Kadir ya.
Oğlum canı birmiş harbi ya. Uy.
Oha.
2 ES'ydi vallahi. Uy.
Poyraz abi ya.
Ha buradan.
Haklıyorsunuz ya.
Cana bak.
Rengin diyor ola hayat. Yine gibi.
Lan.
Oy
Poyraz abi.
Oğlum bir canı vardı lan, ben bunu
nasıl döndüm ama.
Ya.
salmıştım ya. <clears throat> Ye tavayı.
Sen yarın yine işe başla.
Yat lan.
Adam yemiyor.
Ay.
<laughs> Adam yemiyor.
Yemiyor. O kadar sıkıyorum yemiyor.
<laughs>
Adam.
<laughs>
Adam yemiyor. Uy.
Ben sana şaşırdım.
O nasıl bir dönüştü lan? Oğlum içeride öldüm ha. Harbi içeride öldüm ha.
Koşuyorlar ya.
Oha ben rushladım.
Lan kaç kaç kaç.
Poyraz abi valla çıkıyor.
Uy.
Poyraz abi beni sinir etti.
Ama kafama kapı çalışmıyor.
Valla sinir etti.
Hayırdır? Hayırdır?
Rengin kendine dolaşıyor.
Ölsene amına.
Kaç sen biz.
Valla düşmüyorlar.
Uy.
Düşmüyorlar değil.
Gel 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 gel.
Poyraz abi benim bitir beni.
Gel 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 gel.
Havayla geldiler sana.
Gel dal lan dal içeri dal. Ya yat aşağı.
Vah.
<laughs>
Kadir sen bir daha da oyun oynama. Engelli suratı senin.
Lan lan.
Oğlum tava girseydin ya, tava girseydin.
Ya öyle amına koyayım, canım kaşarlı canım kaşarlı.
Kadir diyor öyle ya.
Gel bir kere daha gel.
Kadir bir kere daha diyor. Kadir yetmiyor diyor.
He.
Vurun bana.
Yetmiyor. Vur bana, tamam vuracağız. Kadir'im hazır mısın?
Amına koyayım botu amına.
<laughs>
Kadir hazır mısın Kadir?
Zarar.
Kadir Kejo'ya biraz sinirli.
Abi kıl oldum.
Oğlum ne kıl oldun ya, ne güzel oyun oynuyoruz ya.
Ama o yani bana geldi abla ama ben hiç sinirlenmedim.
Niye?
He, sen niye götünü suya vuruyorsun?
Benim gibi ol biraz geri zekalı dost.
<laughs>
Dediği gibi bana geldi, ben ses etmedim. Çünkü ben bir güzel oyuncuyum. Sense itici geri zekalı bir...
Botsun. E bana gelsin oğlum, bana gelsin. Kejo bu oyun Kejo bana versin.
Bu arada abi yok abi.
Oğlum Kejo'yla oynamak bir ayrıcalıktır lan.
Aa abi lobi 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 lobi
Allah.
Kabul etmeyin.
lobi lobi
Allah.
Lobi yapın.
lobi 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 lobi
Kabul etmiyorum.
Yo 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 gel gel. Neyse hadi lobi.
kabul et.
Hadi lobi at.
Yo lobi.
Lobi. Lobi yapın.
Tamam gel. Hadi bir daha hızlı hazır verin. Hızlı hızlı.
Abi tezgah. Tezgah lan bu.
Tezgah lan bu.
Aha Kejo ile ben.
Aa, adalet bu.
Kejo.
Adalet bu.
Ablacım lütfen rushlamayalım. Evet. Evet bir de bir. Şimdi oynayacağız ve alacağız.
Kesinlikle.
Adalet bu. Adalet bu.
Bekle. Kejo orada durma. Gel. Gel.
Canım yoktu. Geldi.
Ya vallahi canı bir ya. Kadir sen tam bir geri zekalısın var ya.
Poyraz abi.
Adalet o değil mi Ferhat abicim? Adalet bu.
Yatma lan yere.
Ya nasıl ölmüyorsun?
Otel mi lan burası? <laughs>
<laughs> Allah.
<laughs> Nasıl? Nereye atıyorsun lan buraya?
Helal helal.
Oy.
Helal helal. <laughs> Allah'ım ben bu adam.
İşlemez öyle oğlum.
Adalet bu, adalet bu.
<laughs> Bir canı var ha. Şurada.
Ananı satayım, o neydi?
Ayaz gel değişelim.
Lan keşke bir bırak da şunu bir içinden geçeydim
Helal lan sana.
Ayaz gel değişelim.
orada.
Yok oğlum sen niye?
Ben ne yapıyorum?
Oy. Hadi Kejo hadi.
Uy.
Lan oha.
Helal lan sana.
<clears throat>
Kesin.
Kesin misin?
Bir.
Canları bir, canları bir, canları.
Ayaz dayak yiyeceğim.
Tamam geri çekil.
Oy.
Canı bir diyelim. Canı bir. Helal lan var ya oynuyor. Sadece Kadir alıyor.
Ne?
Ya Allah'ım sen var ya. Bu adam psikoloji.
Valla ben sana
<laughs>
Ne?
Oğlum ben daha oynamıyorum la.
Oy.
Ben size daha oynamıyorum yani. Ben oynasam var ya.
Ben şaka yapıyorum oğlum.
Nefes aldırmam ha. Bak nefes aldırmam ha.
Oy.
Yat lan aşağı.
Ya.
Ay!
Vay be.
Baban geldi.
Yat lan, hayırdır sen? Sen hayırdır lan?
Hayır hayır hayır. Ya.
<laughs>
Tezgah lan bu. Tezgah.
Ulan bu kapıyı önüne bıraktı gireyim ne de kendisi ki çıktı ya.
Gel gel gel.
Ya onu kilitleyeceğim direkt satanın anasını.
<laughs> Ya sen psikopat mısın? <laughs> Tavayı almışsın, kaçıyor adamların üstüne.
Sen de bir şey diyor. Bir de bir şey demiyor.
Lan canım bir de.
Hadi sen bir maçı yen sonra tava atarsın. Daha yeniliyorsunuz. Bir de Kadir tavaya geliyor. Kadir cidden adına üzüldüm. Evet Kejo, evet. Hadi Kejo, hadi. Ha.
O otomatik nişan neredeydi? Nişan yardımı.
Gel beni vur, gel beni vur beni. Ha gel beni vur. Gel.
Bana da bir tava, bana da bir tava, bana da bir tava. Tava, tava, bana da bir tava.
Ya. <laughs>
Ya Rabbi ya.
Bekle, bekle, bekle. Şu an yeniyoruz. Sakiniz. Ne? Helal helal. Aldım. Tamam.
Olmadı ya.
İyi, iyi, iyi. Hala yeniyoruz.
Yapma be.
Yeniyoruz.
Lan!
Evet yeniyoruz. Son bir sayı.
O taraftan gitme.
Orada bir var.
Peki annem arıyor.
İçeride.
Ya annem arıyor ya.
AFK, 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 Poyraz abi AFK.
Ya anasın. Ya durun abi ya.
Poyraz abi beni tut, beni tut, beni tut, beni tut, beni tut, beni tut.
Kejo kili çek Kejo. Hele.
<laughs>
Alo.
Abi bir el daha, abi bir el daha.
Bakın bana bakmayan alın beni.
Bir el daha ben kazanamam, zoruma gider, vallahi zoruma gider.
Anne geliyorum.
Bir el daha, bir el daha zoruma gitti, bir el daha.
Oğlum yeter yeter.
Bu arada abi bir bol daha atalım.
Oğlum.
Ya ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Yeterli yeterli.
Geç oldu Kadir. Geç oldu.
Evet. Kadir geç olmuş oğlum, adam gidecek. Ellerine sağlık Ufuk'um.